Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla uygulamaya başlattığımız Aile ve Gençlik Fonu ile gençlerin aile kurmalarını desteklemeye devam ediyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla ortaya çıkarılan Aile ve Gençlik Fonu'yla gençlerin aile kurmalarını desteklediklerini belirtti.
E, biliyorsunuz pilot projenin pilot e, uygulamasını deprem bölgesinde başlatmıştık. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında
Projenin pilot uygulamasını deprem bölgesi olan Adıyaman, Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağ ilçeleri, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya'da başlattıklarını hatırlattı.
Projenin pilot e, uygulamasını deprem bölgesinde başlatmıştık. Aile ve Gençlik Fonu kapsamında evlenecek gençlere yönelik kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz ve toplamda yüz elli bin lira tutarında faizsiz bir kredi desteğimiz e, baktığımız zaman çok büyük bir ilgi gördü.
Bakan Göktaş, projeye başvuranların on beş Şubat itibarıyla aile adresi üzerinden alınmaya başlandığını, Aile ve Gençlik Fonu'na on iki bin yüz otuz iki çiftinde başvurduğunu söyledi.
Fona e, bugüne kadar on iki bin yüz otuz iki çift başvurdu. Şu ana kadar toplam şartları yerine getiren e, üç bin dokuz yüz altmış üç çiftimize de e, söz konusu krediden yararlandı.
Ayrıca Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'nda yeni bir döneme geçtiklerini ve projenin pilot uygulamasının ikinci bölümünü başlattıklarını açıkladı.
Projenin pilot uygulamasının ikinci bölümünü aslında başlatıyoruz. TÜİK verilerine göre doğurganlık hızının en düşük olduğu Karabük, Bartın ve Zonguldak'ı da e, dahil ettik. Bu üç ilden şartları sağlayan çiftlerimizin başvurularını almaya başladık.